Uzun süredir özellikle bu AKP iktidarıyla beraber sağlıkta dönüşüm adı altında bir sağlıkta bir program açıkladılar. Bu sağlıkta dönüşüm aslında kışkırtılmış sağlık hizmetinin yansımasıdır. Yani özellikle çok fazla hastaneye gelmek, çok fazla tetkik yapmak, çok fazla radyolojik bulgulara erişmek ve bu aslında bir altyapısının olmayan bir sistemin dürüntüleri olarak görüyoruz. Şöyle bir sorun var. Yani aslında toplum hasta değil, toplumu hasta olarak lanse edecek bir sistem var. Çünkü kapitalist sistemde sağlık aslında bir meta. Yani ne kadar hastaneye gitsen o kadar da para kazanmış bir sistem. Bunun yansımalarını yaşıyoruz aslında, böyle bir durum var ve de şöyle bir gerçeklik var. Yani işte 2 milyona yakın bir ilde yaşıyoruz ve 2 milyona yakın bir ilde doktora ulaşımla ilgili problemler yaşanıyor. Yani muayenelerle ilgili problemler yaşanıyor. Halk randevu bulamıyor ve halk aslında radyoloji tetkikleri çekecek zaman dilimiyle ilgili yarışa giriyor. Bunların yansıması olarak da bir öfke sorunu ve bu öfke sorunundan sonraki süreçte de sağlıkta şiddeti doğuran bir yönelim gerçekleşiyor. Biraz daha aslında buradaki eksikler, aksaklar burada çalışan sağlık emekçilerin değil, aslında iktidar ve ülkeyi yönetenler, burada İl Sağlık Müdürlüğü yapanlar, başhekimlik görevi yapanların sorumluluğunda olduğunu söylüyoruz. Bu topyekün bir mücadeleyle başarabileceğimiz bir şeydir. Şiddetin önüne geçmek ve kaliteli, nitelikli ana dilinde sağlık hizmeti üretmek için birlikte mücadele etmek gerektiğini düşünüyoruz. Şimdiki bulunduğumuz Gazi Yaşargil Eğitim Araştırma Hastanesi'nde geçen hafta Perşembe günü acilde bir hastanın şiddetine maruz kalan bir hekim arkadaşımız oldu. Sonrasında 24 saat geçmeden MR bölümünde bir hasta acile geliyor ve hekim MR istiyor ama MR'ı bildiğiniz gibi MR bir acil tetkik istenilecek bir durum değil. Randevuyla çekilecek bir şey. Çünkü biraz da onun birçok hasta randevulu sistemle randevu alarak MR'ını çekiyor. Ve hasta direkt MR'daki arkadaşlara biz aciliz, bizi de çekeceksiniz diye bir söylem, bir tehditle arkadaşlara yöneliyor ve bu arkadaşlar da işte biz sırayla çekiyoruz, randevulu hastalar var, bizi nasıl çekmezsiniz, biz aciliz diye tartışma böyle büyüyor ve orada 5 arkadaşımız, içlerinde de 4 kadın arkadaşımızın olduğu çalışanlar, nöbetçi arkadaşlarımız, yani yaklaşık herhalde 5-6 kişinin saldırısına uğradılar ve içlerinde de darp edilen arkadaşlarımız oldu.
Sistemsel bir problem yaşadığımız için sistemsel problemin de mücadelesi aslında sistemin değişmesi gerekiyor. Çünkü sağlığa bakış açısı yanlış. Yani biz böyle bakıyoruz. Şimdi koruyucu sağlık hizmeti dediğimiz bir sağlık hizmeti var. Koruyucu sağlık hizmeti aslında başlı başına toplumu, halkı ve vatandaşı sağlıksız ortamlarını yok etmek gerekiyor. Şimdi sağlıksız ortamları yok etmeyen bir sistem aslında bina yaptığı zaman şöyle bir şey, şehir hastanesi kuruyorsun. Diyorsun ki 100 hastam var, 90'ını dolduracağım, yani yatağını dolduracağım diye bir teminat veriyorsun şirkete. Şirket aslında diyorsun sen hastaneye yatıracağım, yani aslında hastaneye yatırma üzerinden kurulmuş bir sağlık sistemi. Bu da topyekün bir mücadele hattı, topyekün sağlıktaki politikaların, sistemin değişmesiyle mümkün olduğunu düşünüyoruz. Çünkü gerçekten çok fazla tetkikler isteniyor, çok fazla şey var, nüfus var ve bu nüfusa da yetmeyen bir binamız var burada. Bu nüfusa, bu topluma yetmeyen bir bina yerleşkesi var. Bundan kaynaklı bu sorunlar yaşadığımızı söylemiyorum. Çünkü KBB'ye göze randevu bulmak çok zor. Yani böyle bir durum var. Özellikle yan dal olan bazı bölümlerde randevu bulmak çok zor. 15 gün sonrasında bile saat 12'de girdiğinde bile bulamama durumu oluyor. Bunlar da aslında biraz da toplumda da halkta da yani öfkenin birikmesine neden olabiliyor. Biz sağlık emekçileri olarak burada yaşıyoruz. Burayı teneffüs ediyoruz. Buradaki yaşanan sorunlar bizim sorunlarımız. Biz hem bir korona pandemisi yaşadık. Pandemide de buradaydık, depremde de buradaydık, selde de buradaydık. Her yerde aslında topluma kaliteli sağlık hizmeti vermek için buradayız. Yani eğer bir yerde bir sistem tıkanmışsa bu sağlık emekçileri için değil, aslında sistemi yaratan ve sistemin kendileri sistemde nemalanan kişilerdir. Hem iktidardır hem de burada yöneticilerdir diyoruz ve bu çerçeveden de topyekun bir mücadeleyle bu sistemi değiştirmeye davet ediyoruz. Halkımızla beraber bu sistemi değiştirmeye davet ediyoruz.